Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii sektörümüz genel olarak erkek egemen bir sektör olarak bilinir ama tabii kadınların elinin değdiği her yerde güzelleşiyor. Onlar yavaş yavaş artık sektörümüzde daha çok yer alıyorlar. Tabii bu da bizi memnun ediyor. Önemli başarı kazanan isimler var. Onlardan bir tanesi de kadın sadekar Bilge Gürsoy. Kendisi hem el emeği, göz nuru ürünler yapıyor. Çok güzel ürünler yapıyor. Hem de ödüller kazanıyor. Peki hikayesi ne? İşte şimdi Bilge Hanım'dan dinleyeceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii öncelikle sizi tanımak isteriz. Yaklaşık 25 senedir sektörümüzün içindesiniz. Hikayeniz nasıl başladı? Nasıl bir eğitim aldınız? Daha çok kadın sadekar görmeye alışkın değiliz. Sadekar nasıl oldunuz? O hikayeyi de dinlemek istiyoruz sizden.
Benim hikayem 97 yılında Marmara Üniversitesi Uygulamalı Takı Teknolojisi. O bölüme girmemle değişti yani ve başladı. Farklı bir yöne doğru gidiyordum aslında. Sonra mesleği çok sevdim. Bir şeyler tasarlayıp yapabilmek çok güzeldi. Bir de atölyede bir üretim yapmak, yani bir şeyleri ortaya çıkarmak çok güzeldi. Ondan sonra orada eğitim aldım ve eğitim alırken tabii okulda bizim kapalı çarşıya ve gidiş gelişlerimiz başladı. Yavaş yavaş insanlarla, ustalarla tanışmaya başladık. Döküm, ocak, işte mıhlayıcılarla tanıştık. Ödevlerimizi yapmaya çalışırken işte taş ararken taşçılarla tanıştık gibi böyle ufak ufak bir deneyim oldu. Okulu bitirdikten sonra da ben bir hani masa başında oturup tasarım yapmayı çok sevmiyorum. Üretmek ve ortaya çıkarmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Onun için tanıdığım birine sektörden bir sadekar bulur musun bana yanına girecek dedim. Ve ustamı tanıyormuş. Beni onun yanına yerleştirdi. Ustam tek başına çalışıyordu zaten. Çalışmaya başladık. Kalıplar, modeller yapıyorduk. Hatta o dönem böyle popüler olan bazı şeyler vardı. Cevşenler yapılıyordu. Bilmem bilir misiniz? Dualı kutular. Onlara ben değişik tasarımlar yapıyordum. Kubbelerini değiştiriyordum. Onları ürettim. Birkaç sene orada çalıştıktan sonra artık daha altın atölyesine girdim. Oradan devam ettim. Hep
Siz herhalde tezgaha oturduktan sonra bu benim işim mi dediniz?
evet benim işim dedim. Ama ona bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi öğrenci de çok yetiştiriyorum. Biraz sonra belki değinirim ama gençlerde özellikle şöyle bir algı var. Sanki böyle bir tahtanın başında oturup her şeyi anlatacağız. Ya da her şeyin bir kitabı var. Aslında öyle bir şey yok. Deneyerek, sorarak, gözlem yaparak, arkadaşlarımı ziyaret ettiğimde başka atölyede bir ustanın nasıl kestiğine bakarak, neye hangi aleti kullanıyorlar ona bakarak birçok şeyi öğrendik. Aslında bu şekilde çarşının içinde eğitildik. Yani gözlem yapmak çok önemli. Ustalara soru sormak çok önemli. İzlemek onları ve aynı zamanda kendimiz deneyerek de. Şimdi mesela kendim deneyip sonuç çıkardığım bir şeyi bir öğrencime söylerken daha rahat söylüyorum. Çünkü ben onu zaten çok denedim. Onun yapmayı düşündüğü şekli ben zaten yaptım. Çünkü ben de böyle eğitildim.
Zamanla eğittim de kendimi. Böyle bir kapalı çarşının zaten bir okul, büyük bir okul. Güzel oldu. Sevdim.
Şu anda kendi tezgahınız var ve kendiniz üretim yapıyorsunuz, devam ediyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki zorlukları da sormak istiyorum. Tabii ister istemez zorluklarla da karşılaştınız. Yani sektörümüz çünkü üretim yapan bir sektör.
Evet.
Tabii üretim yaparken de bazı zorluklarla karşılaşmışsınızdır. Ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Hiç böyle vazgeçme noktasına geldiniz mi? Ya bu zaten kadın işi değil. Kadınlar çok yapmıyor. Ben değiştireyim dediniz mi? Yok hayır, ben bu işe devam edeceğim dediniz.
Hiç vazgeçme noktasına gelmedim. Hatta şöyle diyorum ben, bu mahreçte mum eğitimi verirken de özellikle bazen birçok kişi aslında böyle beyaz yakalı işlerinden istifa edip farklı arayış ve meslek arayışlarına giriyorlar. Bu şekilde takıya gelen de çok insan var. Çok zor bir sektör diyorlar şirketlerle çalışmak için. Ben de şöyle diyorum, haftanın 6 günü çalıştım. Her cumartesi. Her sene bir hafta tatil yaptım sadece ve 9-7 çalıştım. Yani bizim çünkü yoğun çalışılan bir sektörümüz var. Bir kere bu insanlara bazen çok tuhaf gelebiliyor. Nasıl yani diyorlar. Mesela bizim mesailerimiz olur, iş yetiştirme telaşlarımız olur, dönemsel olarak o yoğunluklar mesela zorluk. Şu anda zorluk gelebilir.
Tam böyle tercih dönemi artık üniversiteler için. Tabii tasarım bölümleri var. Siz de eğitimler veriyorsunuz Marmara Üniversitesi'nde.
Evet.
Gençlere neler söylemek istersiniz bu konuda? Belki sadekar olmak isteyen genç öğrenciler de olacak.
Vallahi bence gerçekten istiyorlarsa olsunlar. Çok keyifli bir meslek. Atölyelerde çalışmanın ben hani olumsuzluklarından bahsetmeyeyim. Çünkü insan istediği zaman her şeyi katlanabilir. Olumsuzu da olumluya çevirebilir. Ama sadece insanlarla iletişim kurarken onların mesleklerine, ustalıklarına saygı duyarak, çünkü öyle bir şey de var.
Bir gelenek var bizde.
Gelenek var.
Usta çırak ilişkisi.
Evet, o var. Ona da dikkat ederek gerçekten çok başarılı olabilirler, çok keyifli ortamlarda çalışabilirler. Evet, ben hep erkek egemen yerlerde çalıştım ama çok iyi arkadaşlıklarım oldu, çok güzel insanlarla tanıştım. Bu hani kötü bir şey değil, güzel de bir şey. Zaten kadınlar da girdikçe piyasaya, genç kızlarımız da girdikçe okullardan eğitim alarak daha da güzelleşecek diye düşünüyorum her şey.
Kadınların sayısı arttıkça söylediğimiz gibi daha da güzelleşecek. Peki sizi sadekarlığı nesi etkiledi? Ne yakaladı sizi? Yani siz bu tezgahta çalışırken, atölyede çalışırken neler hissediyorsunuz? Bir şey ürettiğiniz zaman, bir takı ortaya çıkardığınız zaman nasıl bir duygu yaşıyorsunuz?
İfade edebilir miyiz bunu?
Ya şimdi benim için gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü şimdi ben aynı zamanda tasarımcı olduğum için zaten hani bir hayal gücüm de var. Hayal gücümdeki bir şeyi yaptığım zaman, ortaya çıkardığım zaman tabii bu bir ressamın tablo yapması gibidir, bir heykeltıraşın heykel yapması gibidir. Beni nasıl diyeyim çok mutlu oluyorum ve yani kendi kafamdaki şeyi gördüğüm için çok mutlu oluyorum. Onun dışında tabii tek düze normal yaptığımız işler de var. Hani sadece hani bir üretim esnasında tabii her şey tek biricik olmuyor. Ama o bile keyifli. Yani burada sabahtan akşama kadar kaynak yaptığım zamanlar bile oluyor. Hızlı ürün yetiştireceğimiz zaman birçok şey yapıyoruz. Ama bana güzel geliyor. Şey gibi oluyorum her zaman işi bitirdiğim zaman sanki okul zamanında ödevimi yetiştirmişim gibi hissediyorum. Bana öyle bir his veriyor. Ve ödev yetiştirmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Ödüller de aldınız herhalde.
Evet, 2008'de bir tasarım yarışmasında birincilik ödülü aldım. İstanbul'da aşk teması vardı yarışmada. Onda Levi Derya diye bir bileklik yaptım tasarım olarak. O birinci oldu.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Son olarak bir kez daha söylediğimiz gibi şimdi tercih dönemi. Öğrenciler tercih edebilirler. Marmara Üniversitesi'nde var. Yine farklı üniversitelerde var bölüm. Ve de kadınlara da bir çağrınız olacak mı? Kadın sadekar olarak neler söylemek?
Olacak tabii. Artık ben kadınları sadece ofiste böyle tasarım yapan biri olarak görmek istemiyorum. Atölyelerde, üretimin içinde. Çünkü bir fikir, bir enerji atölye ortamında çıkıyor. Zaten orada yetiştikleri zaman hiç anlamadan daha da olgunlaşıyorlar göre göre, bir sürü üretimi görerek. Onun için ben üretimde de daha çok kadın görmek istiyorum mümkünse. Gerçekten isteyen, çünkü biraz sevmedikçe zor yapılabilecek bir şey aslında her iş gibi. Seven ya da seveceğini düşünen, böyle şeylerden hoşlanabileceklerini düşünen herkesin böyle bir eğitim almasını diliyorum. Çünkü ben bile şu anda yüksek lisans yaparak eğitimime devam ediyorum aslında.
Bir yandan da öğrenciler yetiştirmeye devam ediyorsunuz.
Evet, ders vermeye devam ediyorum Marmara Üniversitesi'nde. Zaten onu seçerlerse büyük ihtimalle birinci sınıfta öğretmenleri ben olacağım. Atölye derslerini ben vereceğim.
Yine böyle öğrenmek isterlerse size gelip sizden birebir ders alabiliyorlar mı? Zamanınız oluyor mu?
Yok.
O zaman üniversiteyi kazanacaklar, başka yolu yok.
Evet, atölye işlerim çok yoğun olduğu için genelde buraya pek öğrenci alamıyorum. Yani bazı işte önceki dönemlerde ders verdiğim öğrencilerime danışmanlık yaptığım oluyor tabii. Hani gelip danışmak istiyorlar, bunu nasıl yaparız, şunu nasıl yaparız. Onlarla ilgileniyorum tabii ama sıfırdan birini yetiştirmek çok zor. Gerçekten emek, uzun bir çaba gerektiriyor.
Onun için valla gençlere tavsiyem tercihlerini yaparken istiyorlarsa bu bölümü tercih etsinler, güzel bir eğitim alıp sektörde çalışsınlar. İyi eğitimli insanlara da ihtiyaç var her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.